Evet, ben size, değerli konuklarınıza ve bizi izleyenlere hayırlı geceler diliyorum. Ee, yayınımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Biz Büyük Birlik Partisi olarak rahmetli şehit liderimizin dosyasıyla ilgili e, ilk günden beri son derece e, iyi niyetle çabalar sarf etmiş, kapanmış dosyaları açtırmış ve bugün eğer bu dosya üzerinde zaman aşımı olmamışsa başta Sayın Genel Başkanımız Mustafa Destici Beyefendi'nin çabaları ve daha sonra parti içerisindeki arkadaşlarımızın çabaları, ailenin ve partideki ilgilenen avukat arkadaşlarımızın sayesinde olmuştur.
Amin.
Bu arada bir önceki Adalet Bakanımıza da teşekkür ediyoruz. Bir tek onun imzası ile dosya açılabiliyordu. Onun imzasıyla dosya açıldı ve bugün hala bu dosyanın da takipçisiyiz. Tabii e, hukuk biraz ağır işliyor ama e, hızlanmasında da biz de taraftarız. Hatta bir adım daha öteye gidecek olursak, Türkiye'de siyaset yapan, parlamentoda milletvekilliği yapan, kıyıdan ya da uzaktan kim siyasetin içindeyse rahmetli şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu'nun dosyasıyla ilgilenmek zorundadır. Çünkü rahmetli şehit liderimiz kendisi bir parlamenterdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin şerefli bir üyesiydi. En azından buna saygı açısından da tüm parlamentonun sadece dönemsel olarak e, halka mesaj verme yerine A'dan Z'ye e, sahiplenmesi gerektiğine de inanıyoruz. Bunu Sinan Ateş e, özelinde de söyleyebiliriz. Bunu Türkiye'deki faili meçhul e, cinayetler özelinde de her birinde de söyleyebiliriz. Büyük Birlik Partisi e, biraz önce açılış konuşmasında e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun Milli Yol Partisi'ni ziyaret ettiğini söylediniz. Hayırlı olsun. E, Muhsin Yazıcıoğlu'nun yol arkadaşları Büyük Birlik Partisi'nde hala siyaset yapmaktalar ve Muhsin Yazıcıoğlu'nun ortaya koymuş olduğu ilkeler ne ise bugün biz aynı ilkelerde siyaset yapıyoruz. Rahmetli şehit liderimiz her birinizin de hatırlayacağı gibi Türkiye'de demokrasiye yapılacak olan her türlü <clears throat> demokrasi dışı e, olaylarda tavır koymuş. Bunu yirmi sekiz Şubat sürecinde e-muhtara e, olayında da net bir şekilde koy, ortaya koymuştur. Daha sonraki süreç içerisinde bizler e, onun izlerinden, onun izinden giden siyasetçiler olarak on beş Temmuz'da da aynı refleksleri göstermiş bir partiyiz. E, biz kendimizi milliyetçi, muhafazakar, demokrat olarak tarif eden, hukukun üstünlüğünü ve demokrasinin bütün güzelliklerini taçlandırmış bir siyaset anlayışının da bizim siyaset anlayışımız olduğunu ifade eden bir partiyiz.
Evet.
Google'a girildiğinde de Büyük Birlik Partisi nedir diye sorulduğunda da muhafazakarlık yönü ağır basan e, milliyetçi bir partidir demektedir. Bu tarifte benim çok hoşuma gittiği için bir antiparantez tırnak içi olarak da belirtmek istedim.
Evet. Sayın Yelis, o zaman şunu sorabilir miyim? Muhafazakar Milliyetçi Büyük Birlik Partisi Hüdapar'ın ittifakın içine dahil olması sürecinde biz görüntüde bir sorun görmedik de parti içinde kapalı kapılar ardında ve tabanınız üzerinde bir huzursuzluk var mı bu konuda? Bir hoşnutsuzluk?
E, Tuna Bey, bizim partimizin içerisinde herhangi bir huzursuzluk olursa o huzursuzluğun e, bir şeklinin dışarıya yansımaması diye bir özelliğimiz yoktur. Çünkü biz istişare, meşveret ve demokrasiyi içselleştirmiş bir hareketiz. Hemen dışımızdaki dünyaya da, muhataplarımızla da, e, basınla da, halkımızla da paylaşırız. Zaten Sayın Genel Başkanımız e, Mustafa Destici Beyefendi bu konuyla ilgili birden fazla açıklama ve çok detaylı açıklamalar yaptı. Ama işin özetini nedir diye soracak olursanız bizim ilkelerimiz belli. Devletin üniter yapısı, anayasanın temel ilkeleri ve terörle mücadele noktasındaki hassasiyetimiz. Biz Türkiye'de hiçbir parti ayrımı yapmaksızın her kim ki terörle arasına mesafe koymazsa bizim muhatabımız olamaz. Öncelikle terörle arasına mesafe koyacak, teröre ve teröriste karşı çıkacak. Eğer bu anlayış olmazsa zaten terör bir insanlık suçudur. Bizim insanlık suçu işleyenlerle yan yana gelmemiz mümkün olmaz. E bu anlamda da Hüdapar'ın temsilcilerinin yapmış olduğu özellikle son bir haftadır açıklamaları sizler de bir basın mensubusunuz, yakından tarif ediyorsunuz. Bu anlamda kamuoyunda kendileriyle ilgili hangi eleştiri olmuşsa bunları izah edecek açıklamaları da yapmış e, görünmektedirler. Bizim için önemli olan burada kişilerin beyanlarıdır e, ve bu partinin on yıllık zaman dilimi içerisinde e, kurulduğunu, daha önceki bir e, terör grubuyla e, özdeştirilmeye çalışılan grubun da yirmi üç senelik Türkiye'de bir eylemin olmadığı da bir vakadır. Ama bugün Türkiye'de Türkiye'nin üniter yapısını zorlayan, Türkiye'nin e, birliğine e, ve beraberliğine sıkıntılar oluşturacak e, H D P dediğimiz partinin P K K ile arasına mesafe koyamadığı ve P K K'yı da bir terör örgütü olarak lanetlemediğini de hep beraber görüyoruz. Bundan çok kısa bir süre önce yine medyaya düştü. Eski eş başkanlarının Irak'ta ve Suriye'de bu işin bittiğini, sıranın Türkiye'ye geldiğini ve e, Türkiye'ye de Kandil'in de söz sahibi olacağı noktasındaki beyanatlarını da üzülerek gördük. Onun için hiçbir ayrım yapmadan Hangi parti olursa olsun, son cümle olarak şunu söylemek isterim. Terörle arasına mesafe koymamış herhangi bir ta- parti ya da e, grup, adına ne derseniz deyin, hangi sıfat altında olursa olsun biz e, bunu her zaman için eleştiririz.